Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Kıymalı, karnabaharlı nefis bir yemek hazırlıyoruz arkadaşlar. Böyle Ramazan'da da çok kolay hazırlayabileceğiniz bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bir adet böyle orta boy karnabaharım var. Onu böyle güzelce parçaladım. Daha sonra yıkadım. Bu şekilde parçalara ayırıyoruz. İstediğiniz büyüklüklerde hazırlayabilirsiniz. Daha büyük veya daha küçük de hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde parçalayalım. Kıymayla da çok lezzetli oluyor karnabahar. <laughs> Karnabahar yemeyenler bile bayılarak yiyecek bu yemeği. Bu arada hayırlı Ramazanlar. E, tuttuğunuz oruçlar kabul olsun. Allah kolaylık versin. Bu şekilde güzelce dilimleyelim. Şu sap kısımlarını da ben kesmiyorum. O kısımlarda tabii ki bir faydası var. O yüzden kesmiyorum. Şöyle küçük olanları da bu şekilde ekleyelim. Malzemelerimizi doğramaya başladım. iki adet orta boy havucumuz var. Böyle yuvarlak şekilde doğruyoruz havuçlarımızı. Havuç da lezzetine lezzet katıyor yemeğimizin. Ben mutlaka karnabahar pişirdiğimde havuç da eklerim. Şöyle dört diş de sarımsağım var. dört diş sarımsağım, bir adet kapya biber, bir adet yeşil biber ve soğanımız. Hepsini doğrayıp geliyorum. Tüm sebzelerimizi doğradık. Soğan ve sarımsaklarımızı da ekleyelim. Kıymamız da bir kase arkadaşlar. Onu da ilave edelim. Yemeğimizin sosunu hazırlayalım. bir yemek kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, biraz karabiber, biraz da kimyon. İsteğe bağlı, ne kadar istiyorsanız o kadar ekleyebilirsiniz. Bir su bardağı da normal su, çeşme suyu ekleyebiliriz. Bu malzemelerimizi bir karıştıralım. Daha sonra yağımızı ilave edeceğiz. Malzemelerimizi karıştırdık. Yağımızı ilave edelim. Şöyle yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ekliyorum. Dilerseniz ayçiçek yağı da ekleyebilirsiniz. Yarım çay bardağı da zeytinyağımızı ekledik. Sosumuzu karıştıralım. Şöyle sosumuzu tüm malzemelerimin üzerine gezdiriyorum. Ve şöyle güzelce bütün malzemelerimizi harmanlıyoruz. Elimizle her tarafına sosunun geçmesini sağlıyoruz ve kıymanın her tarafa dağılmasını sağlıyoruz. Yemeğimizi güzelce karıştırdıktan sonra üzerine ıslatmış olduğumuz yağlı kağıdımızı seriyoruz. Bu şekilde yaparsak her tarafı güzelce pişecek arkadaşlar. Kendi buharında harika bir şekilde yüzü kızarana kadar pişiriyoruz. iki yüz derecedeki fırınımıza, önceden ısıttığımız fırınımıza gönderelim.
Yemeğimizin üzeri böyle güzel kızarana kadar pişirelim. bir bir buçuk saat içerisinde pişiyor. Yemeğimizin yanına ben nohutlu pirinç pilavı da yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim onu da. Yakından da gösterelim. Bu şekilde ve yanına Hatay'ımızın olmazsa olmazı hummus mezemizi de süsledim. Yemeğimizi servis tabağımıza da aldım. Bakın arkadaşlar, muhteşem görünüyor. Renklerin birbiriyle uyumu bu şekilde oldu. Yemeğimiz dört beş kişiliktir. Yemeğimizin yanına turşu da çıkartabilirsiniz. Mis gibi de kokuyor. Evin içi mutfak mis gibi koktu şu anda. Ee, böyle yanına pilav da yapabilirsiniz. İstediğiniz mezeleri de çıkarabilirsiniz. Ee, ve Ramazan pidesiyle de muhteşem olacak bu yemek. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni ve lezzetli tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Takipte kalın, hoşça kalın.